Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'a yani kanalınıza nasıl profil resmi yapılır. Profil bakın şöyle. Pardon arkadaşlar. E, şöyle bir profil resmi. Şu an bakın daha yeni yaptım ben de. Arkadaşlar size hemen gösteriyorum. Go galerinizde bir fotoğraf olacak. Hadi arkadaşlar videomuza. Evet arkadaşlar şu an Google'a gidiyorsunuz. Arkadaşlar youtube nokta com bunu yazıyorsunuz. Google'a bunu yazıyorsunuz tabi. Şimdi arkadaşlar e, daha doğrusu e, böyle bir şeyler çıkacak ama siz abi dur bir ben bu ben bunu bir değiştireyim. Evet arkadaşlar başka bir hesap bu. Evet. Bu baş bu benim daha bu benim hesabım yani başka iki, iki hesabım var. Şu üstte gördüğünüz gibi oraya tabi tıklıyorsunuz. Arkadaşlar çok özür dilerim, bir daha tıklayalım. Herhalde öyle. Ha doğru, bu YouTube'a giriyor. Biz ne yazıyorduk ki acaba ya? Arkadaşlar ben hatırlamıyorum şu an acaba ya. Ha, şurada Google hesabınızı yönetin diyor. Evet arkadaşlar. Herhalde bundan da evet Google hesabınızı yönetin. Arkadaşlar burası çok önemli şimdi. Heh. Arkadaşlar size böyle bir şey çıkacak. Evet şöyle kişiler bilgiler yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar çok kolay. Profil. Buradan bir profil ayarları. Fotoğraf çek filan. Fotoğraf seçiyorum ben. Hadi kim ne seçeyim? Arkadaşlar bunu mu seçeyim? İşte böyle kabul et diyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen yükleniyor. Yani çok kolay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz çok kısaydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.